Burası Japonya. Teknolojiyle geleneklerin buluştuğu yer. Bugün sizi geleceğin restoranlarından birisine götürüyorum. Çünkü burada siparişlerinizi robotlar getiriyor. Burada mekanı dışarıdan gördünüz. Bakın, siparişlerimi tek tek veriyorum. Burada bayağı bir alışveriş yaptım. altı bin yen kadar tuttu. üç kişiydik. Yani Türk lirasıyla ne kadar oluyor bir hesaplayıp oraya yazarım ben. Bakın, bu çorba inanılmaz lezzetliydi. Küçük bardakta alıyorsunuz zaten çorba suyu. İnanılmaz lezzetliydi. İçerisi bu şekilde mekanın. İnsanlar sade yemeklerini yiyorlar. Mükemmel bir ortam vardı. Ee, içecek olarak kola. Kola tercih ettim. Tabii farklı Japon içecekleri de vardı ama. Çorbadan ilk yudum ve gelen heyecan görüyorsunuz. Burada ilk siparişimizi robot getiriyor. Bakın. Şimdi evet. Burada siparişimi alıyorum. Görüyorsunuz, kalan siparişlerimizi tek tek getiriyor. İnanılmaz bir şey. Çok hoşuma gitti gerçekten. İlk defa böyle bir şey tecrübe ediyorum. Çünkü daha önce Kore'deyken otogarlarda falan görmüştüm. Kore'de bu tarz restoranlar var mıydı? İnanın ben bilmediğim için gitmedim. Ee, ama aldığım siparişleri görüyorsunuz bakın. Güzel bir köfte aldım. Ispanaklı böyle çok müthiş bir şeydi. Tereyağlı ekmek ve tereyağlı patates inanılmaz lezzetliydi gerçekten. Ekstra pizza ve salata. Salata da inanılmaz lezzetliydi. Pişi gibi bir şeyin içerisinde geldi ama milföy hamurundan yapmışlar. Harikaydı gerçekten. Bakın, burada full oldum yani. İnanılmaz doydum. İnanılmaz lezzetliydi her şey. İzlediğiniz için teşekkür ederim.